İyi, vallahi çalışıyoruz biz başkanım. İyi, iyi. Bizim iki firmamız bütün bu şeylerde cumartesi, pazarda asansörler ne güzel bir yani şey. Çünkü buraya gelecek çocuklar zeki çocuklar, farklı çocuklar, Kayseri'nin ve çevrenin her yerinden gelecekler. Onun için mekan, yer, bu biliyorsunuz şeyi düşündük, orada iyiydi, raylı sistem geçiyor diye. Üniversitenin Teknopark'ta ama bura daha iyi oldu. Ben başkanıma teşekkür ediyorum.
Bu işin kontrolü
Dilaver Usta'ya da teşekkür ediyorum.
Çerkez olduğu için.
İkinizin de şeysi var. Şimdi
Vallahi lazım Çerkez.
sabah işte sıva badana şeyler. Ondan sonra ince işte kalorifer gibi havalandırma diğer aksamları var. Eşmeye başladık. O gün hazırlıydık zaten. Evet. İmza atıldı. 11 Kasım'da başladık. Bu okulun böyle bir yerde yapılması Kayseri için çok önemliydi. Sağ olsun Memduh Başkanım burayı organize etti ve bu okulun yapılması için emeği var. Tekrar teşekkür ediyorum. Bilim Sanat Merkezi Türkiye için önemli. Tabii şehrimiz için de daha çok önemli. Yetenekli, IQ'su yüksek gençlerin, çocuklarımızın bu becerileri, zekaları heba olmadan hem okullarına devam edip burada da daha farklı öğretmenler tarafından bunların eğitim alması, geleceğimizin de işte bilim adamı, sanatkarı, ülkemize katkı sağlayacak yeteneklerin burada yetişecek olması hakikaten şehrimiz için de bizim için de çok önemli. Ben teşekkür ederim bu imkanın bize verildiği için.
Şimdi Kayseri hayırseverler şehri dediğimizde en güzel kanıtlarından birini daha bize yaşatan değerli dostumuza Murat Bey'e ben kıymetli ailesine teşekkür ediyorum.
Bilimin kıymetini bilen, adeta kendisi tek başına bir okul olan ve Kayserimiz için de sağlık sektöründeki yapmış olduğu yatırımlarla ayrıca bizim yüz akımız olan bir dostumuz. Biz tabii Bilim Sanat Merkezi ile ilgili çalışmalar konusunda talepte bulunduğunda burayı önerdiğimizde adeta sevindi. Niye sevindi? Herkesin rahatlıkla ulaşabileceği şehrimizin merkezindeki önemli ve bu işin ruhuna da uygun bir yer. Okulların arasında böyle güzel bir yeri kendisi sağ olsun 5200 metrekare ki Milli Eğitim Bakanlığımızın bünyesinde hizmet verecek. Birincisi Bilim Sanat Merkezimizin Kayserimizde yapıldı, devam ediyor. Çetin Şen Bey'e teşekkür ediyoruz. İkincisi Murat Kantarcı Bey'e nasip oldu. Şimdi buranın da kapasitesinin şimdiden dolduğu kanaati var bizde, Milli Eğitim'le de görüşmelerimizde. Üçüncüsünün de inşallah ışıkları gözüküyor gibi. Gerçekten üst düzey zekalara sahip olan, IQ'su yüksek diye nitelendirdiğimiz yavrularımıza fırsat verip onların Anadolu'daki bu evlatlarımızın vatanına, milletine ve geleceğe, insanlığa faydalı beyinler olarak yetişmesine en büyük fırsat verecek bir yer. Hem okulunda okuyor hem de buradan ayrıca yararlanıyor ki T3 Vakfı'nın yaptığı çalışmalarda hakikaten üst düzey zeka sahibi yavrularımızın hatırlanacağı üzere roketle ilgili birinci olmaları, dereceye girmiş olmaları da Kayseri'de bu işin ruhuna uygun diyor. Burası aynı zamanda hava ikmale yakın. Hava ikmal de 1926'lı yıllarda uçak üretip ihraç etmiş olan stratejik bir alan. Burada aynı zamanda Millet Bahçesi 10 Haziran'da ihaleye çıkıyor. Yani hem sosyal yönden hem kültürel yönden hem bilim yönünden adeta bir merkez görüntüsü oluşturuyor. Birbirini tamamlayan bir nitelik taşıyor. Buradaki elbette laboratuvar imkanları ve ortamları gerek sosyal alanda gerekse fen bilimleri alanında ayrıca önem arz ediyor. Ben emeğe geçenlere teşekkür ediyorum. Yüklenici firmaya teşekkür ediyorum ama en çok teşekkür edilecek ve dua edilecek dostumuz Murat Kantarcı ve kıymetli ailesi.
Estağfurullah, ben teşekkür ederim başkanım.
Allah ömür versin.